Selamlar herkese. Bizim başıboş horoz burada. Bu horozu aldığımız zaman, kendi kümesimize kattığımız zaman üç gün falan içeride tuttuk, dört gün. Alıştı. Dışarı çıkmak istiyordu sürekli. Çok agresiftir kendisi. Bayağı da büyümüş, uzun süredir görmüyordu. Dışarı çıkıyor ve asla bizim kümese uğramıyor. Yani akşam yatmaya geliyordu ama bizim tavuklarla da işi yoktu. Başka komşu tavuklarla genelde takılıyordu. Komşu kümesine tünüyordu. Orada kümesi de ele geçirmiş. Ama komşumuz buradan başka, yani öbür evine geçti. Tavukları da aldı götürdü. Tavuklar alınca bu yalnız kaldı. E bizim tavuklara da hiç sahip çıkmadığı için onlar da başka <laughs> yerlere yar oldu diyelim. İki tanesi bizimle şu an. Bu horoz kaldı yalnız başına. Şimdi canı sıkılıyor, tek başına buralarda geziyor. Ama tekrardan bir operasyon yapacağız. Bir kümes operasyonu. Daha doğrusu kümes var. Kümesin yerleşim operasyonu. Onu da şöyle göstereyim. Burada bir kümes simsi bir şey var. Bunu biraz derleyip toparlamak gerekiyor. Şimdi şurada böyle bir alanımız var. Çalıların otun bastığı. Ben burayı yazın temizliyordum. Sonra kuş yuvalarına denk gelince erteledim. Bıraktım temizliği. Şimdi burada erik ağacı var. Birkaç ağaç daha var. Adını bilmediğim. Ağaçları bırakarak şu çalı çırpıyı temizleyeceğim. Yerleri temizleyeceğim. Temizledikten sonra da bunun etrafını çevireceğim. Kümesi de içine alarak burayı çevireceğim. Yani şöyle bir alan sağlamış olacağız aslında. Şu kümesimiz. Şu parmağımı takip edin. Şuradan şöyle gelecek. Şu nar ağacını alıyoruz. Nar ağacının şu pomolinin oradan böyle dümdüz devam ediyoruz. Dümdüz devam ettik. Şuraya kadar. Buradan da şu duvara teli yaslayacağım. Bize arkası duvar, önü tel, korunaklı bir alan olacak diye ümit ediyorum. Olacak mı bilmiyorum. Biraz yorucu olacak. Çünkü orayı temizlemek biraz zor. Biraz fazla diken var, çalı çırpı var. Ama bir başlayalım, devamı gelir büyük ihtimalle. Zor bir işlem. Çünkü bunlar hep dikenli çalı. Mecburen tek tek keserek almak gerekiyor. Batıyor çünkü fazlasıyla. Zor olacak ama güzel olacak. Güzel olduğu için bu zorluğa katlanılabilir sanki. Zaten kuru dallar çabuk kesiliyor. Bir köşede belki kompostun kuru dal ihtiyacını bunlar karşılayacak. O yüzden çalışmaya devam. Şurada şu kadar ayıkladım. Biraz da oraya götürdüm. Bu güzel çalışmaya devam ediyoruz. Evet. Şimdi şöyle bir gezmek gerekirse Buraya iki metrelik direkleri diktim. Yaklaşık bir yirmi santim falan toprağın altında. Taşlarla destekledim. Yani biraz kazdım. Kazdıktan sonra demiri koyup üç beş santim içeri çaktım. Zeminin altı taşlık olduğu için çakmak çok kolay olmuyor. Ama onun dışında kazdığım yer mesafe yeterli sanırım. Taşlarla da destekledim. Alttan sıkıştırdım. Şimdi bir orada var. Bir tane burada var. Devam ediyoruz. Burada bir direğimiz var. Buradan şuraya gidiyor. Biraz yamukmuş. Şöyle sıkıştıralım. Buradan buraya dönüyor. Tavuklar için harcını bırakıyorum. Gölge ve tüneme adına. Buradan da bu direğe gelecek. Bu direkten de şu karşıdaki duvarda bitecek. Burada harcımız var. Bu çimento değil. Çimento. Çimento, iki torba çimentom vardı fazladan. Yani ben koruduğumu zannediyorum ama yağmurdan korunmamış. Bir buçuk torba çimento. İnce sıvan vardı Weber'in. Çimento esanslı bir şey bu da. Daha önce köpeklerin barınağı için zemininde kullanmıştım bunu. Gayet güzel sonuç veriyor. Çimento esaslı olduğundan sertleşiyor. İçinde başka maddeler de olduğundan bağlayıcılığı da var. Bunu kullanıyorum. Büyük ihtimalle sorun çıkmayacaktır. Bir de zaten demirleri aslında o kadar çok yük binmeyecek. Tel olacak sadece. Ama en az çimento kadar sağlam olduğunu söyleyebilirim ben. Bunu iyice karıp diplerine dökeceğim. Şöyle bitik bir haldeyim. Yoğurdu biraz çünkü güneş de çıkmaya başladı. Güneş bu tarafa geldikçe çalışmak çok zor oluyor. Karmaya devam. İlk direğimizin dibine harcımızı dökmeye gidiyorum şimdi. Biraz daha sıvı bir harç yaptım. Aralara iyice sızsın diye. O yüzden bu harç olmamış diyen olursa cevabım budur. Şimdi az önce kendim çekmeye çalıştım ama olmadı. Melda'yı çağırdım. Melda yardımcı oluyor bana. <laughs> iki üç saatte bir sulayacağım. Çatlamasını engellemek için. Gene çatlıyor ama yapacak bir şey yok. Elimden geleni yapacağım. Şöyle diplerini harçla dolduruyorum. Bunun altında da taş dolu. Bu taşların arasına harç sızacak inşallah. Sızdıkça oraları sağlamlaştıracak. Şimdi diğerine geçelim.
Günaydın. Oyun alanından. <laughs> Oyun alanım diyorum çünkü burası benim oyun alanım. Gerçekten. Deneme yanılma işlerim hep burada yapıyorum. Şimdi şu kümesin etrafına çekeceğim tel için çalışmaya başladım sabah. Sabah erken çalışmak güzel oluyor. Buralarda Kasım'ın ortasına geldik ama hala öğle güneşi can yakıyor. <laughs> Üç sıra tel çekeceğim. İlk sırayı çektim. <laughs> İkinci sırayı çekiyordum. Kayda girmeyeyim dedim. Bu işler bir yandan çekip bir yandan yapmak zor. Gerçekten zor. Bunu yapabilenler, yani gerçekten çok güzel yapabilenler var. Onlara çok imreniyorum. Daha önce zaten direklerimi hazırlamıştım, direkleri dikmeden önce. Oradan çekiyorum. Tabii tel bu, kıvrılıyor vesaire. Tek tek yapmak gerekiyor. Taşa takılıyor, bir şey oluyor. Şu şekilde ada görüldüğü gibi. Atalım. Bütün taşlara takılası var bugün. Oyun alanınızın temiz olması, yani çalışma alanının temiz olması önemliymiş. Dağınık olmaması. Çünkü önemsiz gördüğünüz her şey size sorun yaratıyor. Yerlerdeki taşlar vesaire. Eğer bu işi pazar gününe kadar yetiştirebilirsem, pazar günü de Çamköy pazarından tavukları alacağız. Umarım yetişir.
Bahçeye tel döşenmeye başlanmış. Ben görmeyeli.
Ne yapıyorsunuz?
Ben çekmeye başladım ya. Bunları kendi kendime biraz çekmeye çalıştım ama çok zor oluyor tek elle şey yapıp bunu tek elle halletmek.
Hı hı.
Tel çekmeye başladım. Buradan olacak. Bunda duvara şey yapacağız, kapatacağız. Yani buradaki boşluk yaratmasın.
Hı hı.
Ee, direkler arasına üç tane tel çektim. Yani normal şu alttaki inşaat telinin biraz daha kalını. Şey olsun diye, işaret olsun ve aynen.
Ha. Şu.
Evet. Biraz daha gerdireceğim bunu. Yapa yapa gidiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Bunları en üstünden sınırlayıp aşağı bir buçuk metre bunun boyu. Yani bir şöyle nasıl anlatayım? sekiz on santimi toprağa gömülü olacak. Ben sonra burayı kazıp bunu buraya gömeceğim.
Hı hı.
Alttan bir şey girmesin diye kap, yani kaplama değil daha çok şey, sansarla vesaire vesaire.
Sansar kazıp giremez mi sence?
Yani girebilir ama hani gündüz gir, girmez.
Başka bir önlem almak gerekir mi?
Gece de zaten kümesin içinde olacak. Bu kümes oldukça güvenli. Altına da onun dikenli teller yapıyorum.
Dikenli teller.
Evet evet eski ince telimiz vardı. Ondan böyle altına da biraz kesik kesik yapacağım. Yani elimden geleni yapacağım. Biraz da horozun ve tavukların gayretiyle bence sorun olmayacak.
<laughs>
Onlar da biraz savunmayı öğrenmeli bence.
Onlar da bağırıyorlar işte.
İşte bağırmakla olsaydı şu an bizim iki tane tavuğumuz kalmazdı. <laughs>
Ben de geleyim bari.
Gel dikkat et. En altta da var çünkü.
Nerede?
Şu bas şu an işte.
Aa. <laughs>
Ayağını şu ortanın içinden at yukarı.
Tamam, bir saniye. Ş- ş- şurada. Ha, şurada bir tel var.
Her yerde var.
Şurada da bir tane var.
Evet.
Bir de burada bir tane var. Evet. Geçtim.
Bir sınırı göster istersen. Bak öyle gidiyor.
Şimdi şurada bir dire, ha, şuradan şöyle nar ağacını içine alıp şurada da şöyle bir direk var.
Direkleri takip et.
Narın arkasından
Yani arkasından şu ağaçların oradaki duvara gidecek. Bugün de orayı yani şu başlangıcını yapayım dedim sadece. Orayı temizleyeceğim.
şurada da bir direk var.
Bu direkt beton yok bunun dibinde. Zaten burada bitiyor. Ben buraya üç tane daha direkt dikip duvara dayayacağım.
Hı hı.
Şu dalları falan budamam gerekiyor.
Hı hı.
Ondan sonra bu duvarın dibine olacak. Burada şurayı da temizleyeceğim. Şu bölümü de kullanacağım.
Oh.
Temizleyeceğim dediğim. Burada erik ağacı, incir ağacı duracak.
Yine muhteşem bir gün batımıyla daha karşınızdayız. Burada Kasım gün batımları bir efsane oluyormuş.
Şimdi gün batımına karşı Yeni cicilerimi göstermek istiyorum.
<laughs> Evet, Kasım indirimlerinden ne aldık?
Evet.
Yukarı kaydıralım mı?
En güzel indirimler için yukarı kay.
<laughs>
Sizin için bir liste yaptım. Şaka şaka.
Özenle seçtin mi bizim için?
Evet, bunları araştırdım da aldım.
Ne aldın?
Şimdi ilk olarak şu elimde görmüş olduğunuz
<laughs> Biz de görseydik ya. Onu bir bize çevir.
görünüyor işte. Ha, tersiymiş bu.
Hayır. <laughs>
Buradan görünce orayı da görünüyor zannettim.
Bosch marka bir.
Spiral taşlama aleti.
Oho.
Şimdi bunu efendim demir kesme, zımpara yapma, işte bilimum gerekli yerlerde kullanmak üzere aldım. Yani Kasım indirimi zamanı aldım ama hani çok Kasım indirimi de olduğu söylenemez aslında. Yani ortalama hemen hemen aynı paralar.
Ne kadardı ki? Ne kadar aldım bunu?
Şöyle söyleyeyim hemen.
Şurada yazmıyor mu? Ben bakayım.
Orada şu an aldığım fiyatı yazıyor. Ben indirim şeyini yazayım.
He.
Hani ne kadar indirim, ne kadar bindirimli bilmiyorum.
Şimdi Taner bunu e, dört yüz üç liraya. Yo hayır, dört yüz yetmiş beş liraya almışsın.
dört yüz yetmiş beş liraya mı almış?
Evet.
Ben bunu üç yüz yetmiş bir liraya aldım.
Nasıl yani? E, dört yüz yetmiş beş yazıyor.
Evet, indirimden aldım işte çünkü.
<laughs>
Ah, faturası burada. Bu niye faturası böyle? Bunu anlamadım. Faturayı.
Şeysi K D V dahil fiyatı dört yüz yetmiş beş yazıyor.
Evet, ama ben bunu üç yüz yetmiş bir liraya aldım.
Yani yüz lira fark var yani.
Evet, faturasıyla bile arasında fark var. Enteresan. Yani şu, şurada gösterebiliyorsan göster.
Bir dakika bakalım. Yup, biraz flu oluyor ama üç yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş bir görünüyor bence.
üç yüz yetmiş bir.
Göründü yani.
Evet. Ee, yani üç yüz yetmiş bir liraya aldım. Çünkü dört yüz yetmiş beş vermedim, onu hatırlıyorum yani.
İyi olmuş bence de <laughs> vermemen o kadar.
Acaba şey mi? Yani satıcılar e, gene aynı faturayı kesiyor da hepsi burada mı aradaki farkı ödüyor? Reklam bedeli olarak bilmiyorum.
Onu bilmiyorum ama mesela benim Trendyol'dan da mesela şey oluyor.
Onu bilen varsa belirtsin, ben anlamadım.
E, atıyorum senin alışveriş yaptığın yere girdiğin zaman siparişlerime senin aldığın para çıkıyor ama aynı şeyi ürüne basıp gittiğin zaman ürünün kendi içine normal fiyatını görüyorsun, o anki fiyatı.
Ha evet. O burada da var o. Şu anki fiyatı ne göstereyim? Şu anki fiyatı üç yüz yetmiş iki lira olmuş.
bir lira.
bir lira artmış.
<laughs> Bilmiyorum, bu enteresan.
Sorun değil. Ben, ben verdim. Bu kadarını vermiş olup da bu çıksaydı üzülürdüm ama az verdim ve bunu yazması çok da dert değil.
<laughs>
Ürün bu. Ürün geldi sonuçta. Evet, burada kullanım kılavuzu, kitapçıkları falan çıkıyor bunların.
Ürünün kendisini çıkarsan da bir görsek artık.
Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş. Heyecan, heyecan.
Ben, ben sabırsızlandım yani.
Burada kullanım kılavuzları, ıvır zıvır var. Burada bir tane ormancı abi var.
Ben şöyle göstereyim. Heh.
Ürün bu. Ee,
Bunu ne, neye takacaksın? Ya bizim o neyin?
Bunun ucuna taş takılıyor işte. Kullanacağın yere göre alet takılıyor.
Ha, bu aleti kendisi. Ben sanki bunu bir aparat da bizim işte ağaç şey ot biçme motoruna takacaksın ya da başka bir şeye takacaksın gibi düşündüm.
Ha yok. Yok. Yok, bunun içinde hiçbir şey çıkmıyormuş, onu söyleyeyim. Yani kesme, delme, bir şey yapar. Hiçbir, hiçbir aparat çıkmış. Böyle kuru cihaz.
Body'si bu. <laughs>
Body'yi yolluyorlar aynen. Kuru cihazı yolluyorlar. Bir de koruma aparatını yolluyorlar. O kadar. Bunu açmak için kullanılıyor.
E şimdi bunun için bir de aparat alman gerekiyor galiba.
Evet, ihtiyaç hangi aparata ihtiyaç duyuyorsa insan bir tane ne bileyim düz de olsa bir aparat yollar ya.
<laughs> Bir eşantiyon.
Hoşum. Bu, bu konuda boşa kırgınım. Ben bunun ama bakacağım var mı normalinde. Yoksa bana gelen üründe mi bir şey var.
Şimdi yüz lira eksik alınca, ucuz alınca <laughs> aparatını koymuyorlarmış içine.
Demek ki öyle oluyormuş. Kasım. Evet maalesef. Belki de kutunun orijinalinde yoktur. Bunu sonra inceleyeceğiz. Bunu şimdilik
Evet, aşağıda daha büyük abisi var onun galiba.
kaldıralım. Evet.
Hop, şöyle bir şey.
Bu da
Resimden de görüldüğü üzere
bu
şeye de sığmamış kolye. Oo. Bu çok pahalıymış ya.
bu bin beş yüz altmış iki liraya almışım ben bunu.
<laughs> Evet, burada da bin beş yüz altmış iki lira.
Şurada gösterelim şunu bir. Şimdi Kasım indirimi yalan mı dolan mı? Bir şey var burada mesela bin beş yüz altmış iki lira buyurun. Ve tıkladığım zaman içine aynı şey şu an bin yedi yüz doksan dört lira. Buna denk gelmişiz indirimine. Şimdi bunun kutusunu açıyorum. Bu bunun olduğunu söyledik mi? Ha? Sen söyledin mi?
Ben söylemedim, bilmiyorum çünkü ne olduğunu.
Hı. Bu ağaç motoru. Ağaç kesme motoru. Hizar, hızar, motor. Öyle isimleri var. Bu çıkmıyor.
E çıkmaz tabii, görmüyor musun? Şurada kolinin kenarından aparatı çıkmış, koliyi kesmen lazım şurasını.
Galiba buna mecburuz çünkü buradan da bağlamışlar, ayıramıyorum.
Yani bin beş yüz lira verince sağlam paketleme oluyor tabii.
Sağlam paketleme sayılmaz ya. Şey yani bunu dışarıda niye daha büyük bir kolye koysalarmış ve daha iyi olabilirmiş. Neyse, bunun içinden Oregon marka zincir çıkıyor. Bu zincir kaliteli bir zincirdir bu arada. Oregon iyi bir çelik üreticisi. Zincir çıktı. Neyse ki zaten kılavuzun kendi koruması olduğu için sorun yok. Gene içinden garanti belgesi çıktı. Bu Olemac G S H elli altı modelindeki testeresi. Motorlu testeresi. Bunun
Sen bunu niye aldın?
Bunu bahçemizde budama yapacağımız zaman kullanacağız. Asıl şeyi budama yapmaya başladığımız zaman kullanacağız ama onun dışında da e, bir tane çardak yapacağız biz kendimize. Sen biliyorsun değil mi? Sürpriz değil. Biliyorsun tabii. Sürpriz değil.
<laughs> Biliyorum, evet.
Heh, ha işte. O çardağın yapımında da kullanacağız bunu. Artı buradaki işte e, sobalık odunlarımızın kesiminde, efendim bahçedeki yabani, yabani ot da değil artık, yabani ağaç olmuş onlar. Onların budanmasında, kesilmesinde. Şu uf, şu kesbi ağacının bazı bizim eve gelen dalların kesilmesinde. Biraz da kendi işimizi kendimiz görme adına. Yani burada duracaksak böyle aletlere ihtiyacımız var ki dışa bağımlılığımızı biraz daha azaltalım. Çünkü burada usta bulmak veya bunu kullanacak adam var. Bir sürü adam var. Elinde motor olan adam da var ama e, bunlarla anlaşmak, yani uygun gün bulmak çok zor. E, söz verdiği günde gelmeme çok meşhur. Vesaire vesaire vesaire. Kendi işimizi kendimiz yapalım. Kimseye minnet duymayalım diye ufak ufak burada işimize yarayacak aletlerimizi de tamamlamaya çalışıyoruz efendim.
İlgi alanım olan gün batımını bir daha göstereyim. Kutu açılışımızdan sonra.
Evet, hava kararmak üzere. Ben bugünlük paydos ediyorum. Şöyle göstermek istedim biraz. Bu arka taraftan çıkan ağaçların dallarını budadım. Bir tane yabani bir ağaç vardı. Ne olduğunu bilmiyorum adını, onu kestim. Kesmek zorunda kaldım. Çünkü üzeri dikenliydi hep böyle. Direkleri dikme işim bitti. Altlarına betonlarını döktüm. Bazısını dökmüştüm. Bazısını bugün eksik olanları tamamladım. Şu sıraya teli çektim. Şurası iki tane birbirine yakın direk var. Burası kapı olacak. Kapı için daha sonra buraya çalışacağım. Önce telimizi çekmek istedim. Arka taraf çok karanlık. Gitsek de bir şey görünmeyecektir ama ben gene şöyle göstereyim. Evet, görünmüyor. Güzel oldu orası, temiz oldu. Bugünlük bu kadar. Yarın sabah görüşmek üzere. Yarın tel çekme işi tamamıyla bitmiş olur umarım. Hoşça kalın.